Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bir aktivite yaptım. Bu 2020 yılındaki defterim arkadaşlar benim. Bakın o dönemde kendi logomu da yaptırmışım. F diye. Böyle özel bir defter çıkarmışım. Defterlerimi gerçekten ciddiye aldığım, artık böyle daha detaylı olarak defter tutma sanatını hayatıma yerleştirmeye çalıştığım bir yıl 2020 yılı. Dolayısıyla bu deftere geri dönüyorum arkadaşlar. Ve kendimle bir diyaloğa giriyorum. 2020 yılında neredeymişim? Bu defterden neler öğreneceğim? Bakın 2020'nin başında bu defteri açmışım. 2020'den hedeflerim, hayallerim, başarmak istediklerim, bununla ilgili kendime güzel bir yol haritası çizmişim. Çok güzel resimler yapıyormuşum. Bu kadar detaylı doodle'lar, resimler yapmıyorum ne yazık ki artık. Bakın ay, güneşten de gösteremedim size. Ondan sonra şu şekilde. Şunun gibi yani çok güzel resimler yapıyormuşum. Bakın şöyle şu tarz, her sayfada bu tarz resimler var. Yani ona da imrendim açıkçası. Şimdiki defterlerim bu açıdan biraz daha uyduruk ama bu 2020'den sonra çok detaylı not tuttuğum bir döneme girdim. Dolayısıyla bu 2020'de ilk defa bu defter tutma sanatını icra ettiğim bir yıl olmuş yani 2020. Benim açımdan çok büyük bir dönüm noktası. 41 yaşıma girmişim o dönemde. 41 yaşım için bir manifesto yayınlamışım. Ve bunu bu yaşımda kendime doğum günü yazısı olarak armağan etmişim. Hayatımı dönüştüreceğim demişim. Hayatımda kreatif düşünme ve hayal kurma ile ilgili 41 tane ders çıkarmışım. 41 tane, 41 yaşıma dair 41 ders ve bunu Medium'da basmışım. Medium'da bu şekilde ilk defa yazı yazmaya girişmişim ve bunun inanılmaz böyle heyecanla başlatmışım. Artık demişim ki şu makalem yine red aldı, bu makalem yine red aldı. Aşırı yorgunum, depresif durumdayım. Artık akademiye dönmek istemiyorum. Onun yerine Medium'da yazmaya başlayacağım demişim ve kendime bir hedef koymuşum. Bu sene boyunca 50 tane hiç olmazsa makalem olsun. Normalde o sırada haftada bir kez yazıyordum. Demişim ki haftada 3-4 kez yazmaya çalış yapabiliyorsan. Ve bu sene 50 tane yazın olsun demişim. Kendi kendime çok büyük hedef diye koymuşum bunu da. Her hafta 2 tane en az yazı yaz demişim. Ve böyle hani büyük hedef olarak bunları koymuşum ve kendimi heyecanlandıran şeyler yazacağım Medium'da falan diye ilk defa bunu hayatıma koymuşum. Onun dışında işte böyle notlar falan da var. Dünya ile ilgili, Türkiye ile ilgili neler olup bittiğine dair, ben nelerle cebelleşiyormuşum falan. YouTube kanalıma yeni başlamışım. Kız kardeşimle güzel videolar çekiyormuşuz Merve ile. Onlar işte yayınlanıyor. YouTube kanalım daha kimse bilmiyor, kimse izlemiyor. 200 abonem falan var. 2020 yılı. Daha yeni başlamışım. Birkaç videom var yani. Ve de 200'den az abone sayım.
Ve olayı çözmeye çalışıyorum. Ama şu konuda bir kendime şey çıkarmışım. Kendi medya imparatorluğunu kuracaksın demişim. Önümüzdeki 10 sene içerisinde kendime böyle bir hedef 2030 yılındaki Fahri Karakaş tek kişilik medya imparatorluğu gibi olacak. Medium'daki yazılarınla, YouTube kanalınla kendini ilmek ilmek öyle bir öreceksin ki çok daha eğlenceli, beynindeki dopaminleri üretime dönüştürebileceğin bir formata evrileceksin. Derslerimi de buna göre tamamen yenilemeye karar vermişim. İnanılmaz bir Ar-Ge seferberliğe başlatmışım. Her dersimde bu derste yaptığım Ar-Ge'lerin şeyleri var, hazırlıkların burada notları var. Onlarca fikir üretmişim. İlk defa kabak götürmüşüm dersime. Kabak lecture'ı çıkmış, işte diğer lecture'lar çıkmış. İlk defa böyle popüler kültürü, eğlenceyi derslerime daha güzel yedirmişim. Müfredatımı çok daha genişletmişim. Sadece business odaklı değil de dünyayı okuma, geleceği okuma adına daha eğlenceli böyle Zeitgeist'e dair, popüler kültüre dair, dünyaya dair, finansa dair, paraya dair böyle farkındalığım acayip artmaya başlamış ve kendimi acayip eksik hissetmişim. Yani 2020 yılında demişim ki hayatımda büyük dönüşümün eşiğindeyim. Yani artık hakikaten tam bir girişimci olacağım. Kendi medya imparatorluğumu başlatacağım. Tek kişilik bir imparatorluk olacak bu. YouTube kanalımı buna göre genişleteceğim. Medium'da yazılar yazacağım. Yılda 50 tane yazım olsun diye hedeflemişim. 50 olsa her sene 50 yazı olsa işte 2025'e kadar 250 yazım olur falan demişim, yazmışım buraya. Böyle gerçekten güzel hedefler koymuşum. Artık bendimi çiğnemek, aşmak istiyorum. Dinozor olmak istemiyorum. Derslerimi dönüştürmek istiyorum. Kendimi dönüştürmek istiyorum. Ve şey demişim, 1990 yılında ben neredeydim? Şu anda 2020 yılına geldim. 30 sene geçmiş. 90 yılından 30 sene geçmiş. 1990 yılında tamam ben çocuktum ama daha 90'lar yeni başlıyordu ve ben hayata başlıyor gibi hissediyordum. Nasıl geçti 30 sene demişim. Bunun şoku içindeyim yani. 2020'lere hiç hazır değilim demişim. Ve 30 sene sonra acaba nerede olacağız? 90 yani 30 yıl geriye gittim ve 1990 yılında dünya bambaşka bir yerdeydi. Acaba 2050 yılında nerede olacağız demişim. Bununla ilgili bir projeksiyon yapmışım. Eğer bu hızda gidersek internet, gelecek, fütürizm, teknoloji, yapay zeka inanılmaz bir yere doğru gideceğiz. Bunun heyecanını yaşıyorum, stresini yaşıyorum falan demişim defterimde. Ve bununla ilgili böyle fikirler üretmişim geleceğe dair. 30 senede neler olabilecek ve sen kendini nasıl var edeceksin falan diye böyle ilk defa böyle uzun vadeli düşünmeye başlamışım arkadaşlar. Aynı şekilde akademiden soğuma sinyallerimi buraya yazmışım. Bunalım, artık research anlamsız geliyor. Red almaktan bıktım. Yeter artık, her şey çok anlamsız, manasız. Research'ı de Lanet olsun akademik dünyaya da hani bu yazma, çizme, research yapma, red alma, bunlardan bıktım demişim. Sıtkım sıyrıldı artık. Aşırı yorgunum, hayal kırıklığı içerisindeyim. Hayatıma yeni yelkenlere, yeni yolculuklara yelken açacağım. İşte bunun için Cambridge'de ders vermeye başlamışım ilk defa 2020 yılında. YouTube kanalımı kurmuşum. Mountbatten'deki derslerime, Londra'daki yöneticilere verdiğim derslere odaklanmışım. UEA'deki derslerimi tamamen dönüştürmeye karar vermişim ve buna başlamışım. Aynı şekilde böyle Doodle dünyasıyla ilgili bir kitap yeni çıkarmışım bu kitabı. Ve her gün doodle yapıyorum böyle bu şekilde. Sanatla çok yoğun uğraşıyorum. Her gün defterimde böyle çok detaylı karalamalar var. Açıkçası şu anda bu kadar detaylı karalama yapmıyorum. O dönemde gerçekten idealistmişim bu konuda. Ve acayip yenilikçiymişim. Bir de neler oluyor, neler bitiyor bunları da yazıyorum günlük olarak. Bakın 2020 yılından notlar. İran'da Kasım Süleymani Amerika tarafından öldürüldü. 3. Dünya Savaşı başlangıcı mı diye hepimiz endişe ediyoruz. Ortalık yine karışacak demiş. Ulan 5 sene geçti, ortalık yine çok karışık. Orta Doğu yine karışık. Yani Amerika yine ortalığı karıştırıyor. Üstelik bu sefer Trump diye bir manyak var tepede. Yani işler çok kötüye gidecek falan diye bir sürü notları var dünyaya dair, Türkiye'ye dair kalbim sıkışıyormuş. Ay şu anda geldiğimiz noktada bakıyorum 5 sene sonra distopyanın içine düşmüşüz resmen. Yani o dönemde bunun ilk şeylerini, işaretlerini görüyormuşuz yani. Pandemi çıkmış. Pandemiden sonra hayatı yani 5 sene önce şu aralar işte pandemi patlamış, dışarı çıkamaz olmuşuz. Bu arada defterimde yaptığım seyahatlerin notları falan da var. Bir sürü yere gidiyormuşum yani. Fas, işte Malta, Fransa, deli gibi geziyormuşuz yani. Daha pandemi olmamış bakın. Dünyanın her tarafını gezmek istiyorum falan böyle. 30 ülkeye daha gitmek istiyorum falan diye yazmışım. Halbuki hiç bunların hiçbiri olmadı yani. Sonra koptum tamamen bu gezme gündeminde. O insan ne kadar şaşırıyor. Yani 5 yıl önce ben bambaşka bir yerdeymişim ve çok daha farklı tahmin ediyormuşum her şeyin nasıl olacağını. Bir sürü yeri gezeceğim diye tahmin ediyordum. Mesela pandemidir, şudur budur. Sonra hiç gezme şeyi kalmadı bende. Gezmeye iştahım da kalmadı yani. Bambaşka bir yerdeyim çünkü. Tam YouTube'a dair çok büyük hedeflerim, ideallerim var ama çok böyle büyüyeceğini de düşünmüyorum. Yani haftada bir video yaparım falan yazmışım buraya. Haftada bir belki iki tane video yaparım. Böyle yaparsam işte senede 40-50 videom olur falan demişim. Bu, YouTube'un ne kadar büyüyeceğine dair bir vizyonum, öngörüm de yok. Sadece ideallerim var yani. Ama nasıl yapacağıma dair bir fikrim de yok yani. Aynı şekilde Medium'da haftada 2 kere yazsam çok iyi olur falan fikirler üretmişim. O fikirlere bakıyorum, hiç beğenmedim fikirleri de. Yani böyle bir şeyler yapmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Derslerimi çok güzel ilerletmeye başlamışım. İlk defa raple ilgilenmeye başlamışım. Yepyeni hayallere yolculuk yapmak istiyorum. Yepyeni sahalarda araştırma yapıyorum.
10 sene sonra bambaşka bir yerde olacağım. Medya, eğlence, eğitim sektörlerini buluşturan, görsel videolar üreten, yeni formatlar deneyen, çılgın üretim yapan, kendi markamı oluşturmuş, dünya çapında işbirlikleri olan, yarım milyon dolarlık değer üreten bir düşünce lideri, fütürist olacağım demişim bak. Tiyatro, karalama, sergi, kitap, eğitim, sürpriz deneyim, etnografik kalite, dans, müzik, komedi, improv, performans sanatı, sosyal medya, müzikal kalite, TV, drama, belgesel, bu eğlence, varyete, bilim kurgu, bu alanlarda yepyeni dünyalara yolculuk yapacaksın ve kendi dünyalarını, minik dünyalarını kuracaksın. Hayal dünyalarına her gün yolculuk yapacaksın falan. İlk defa bunların kararını almışım arkadaşlar 2020 yılında. Her gün 100 tane fikir üret, buraya yaz demişim. Başlamışım bunları da yazmaya ilk defa. Masterclass'a abone ol, oradan öğren demişim. İşte böyle bir sürü hayatımın her alanında inanılmaz açılımlar yapmaya başlamışım. Yani New York'taki Creativity Workshop'a gitmişim. O benim ufkumu açmış. İnanılmaz New York'tan, Manhattan'dan çok etkilenmişim. Bununla ilgili hayatımı yeniden düzenlemek istiyorum demişim. Artık kreatif yeteneklere, sanatıma yöneleceğim. Kendi sanatlarımı üreteceğim falan gibi bir kafadayım böyle. Ve dünyaları fethedeceğim falan diye düşünüyorum. Gerçekten de her sayfada bakın şu tarz karalamalar yapıyorum arkadaşlar. Bakın ve çok detaylı, mesela burada sadece şunları yapmışım. Ay bunları ben niye yayınlamıyorum ya? Her defterimde inanılmaz böyle eserler var aslında. Hiçbirinde doğru düzgün ilerletmedim açıkçası. Bir de böyle posterler yapıyormuşum kendime bakın. Motivasyon posterleri. Bunlar hakikaten duvara asılacak kalitede şeyler de var. Yani böyle güzel kendimi motive eden sözleri falan sayfalara dökmüşüm. Hani bayağı sanatlı. Üzerine düştüğüm zaman böyle gerçekten eğlendiğim bir defter olmuş. Başka ekonomi kaygılara dair şeyler yazmışım. Türkiye'deki siyasetin darlığıyla ilgili şeyler var. İçimi sıkıştıran şeyler var. Düşünüyorum şimdi. Yani şimdi çok, çok daha kötü bir dönemdeyiz. Dolar 6'ya dayandı. Pound sterlin 8'e dayandı. Ne olacak bu ekonominin hali? Euro 7'ye dayandı demişim. Bak korkunç Türk lirasının hali, ekonominin hali korkunç durumda falan diye bunun endişelerini paylaşmışım. Bakın arkadaşlar, dolar 6, pound 8'e dayandı ve bu maddi konuları kafaya takmışım. Evin borcu beni ödemek 24 sene sürecekmiş ödediğim mortgage'ın borcu İngiltere'de. Bununla ilgili demişim ki yepyeni bir strateji üret. Kendine ek gelir kaynakları üret. Bu YouTube kanalını da büyüt buna göre. Medium'unu da büyüt. Başka yöneticilere executive eğitimler var. Cambridge'de ders ver. Bu şekilde işte Londra'da eğitimler var. Ver. Birkaç koldan İşte bu eğitimlerle falan maddi durumlarını düzelt ve girişimci olarak kendini, geleceğini, finansal bağımsızlığını kazan demişim. Bununla ilgili bir sürü projeler üretmeye başlamışım. Akademiden iyice soğumuşum. Akademik dünyaya olan inancım, research'a olan hevesim tamamen kaçmış. Elimde bir sürü red almış makalem var. Tamamen hayatı sorgulamaya başlamışım. Orta yaş krizine de başlamışım. Öleceğim mi ben acaba diye düşünmeye başlamışım. Çünkü pandemiden dolayı yüz binlerce kişi ölmeye başlamış ve herkes evimizde kapalı kalmışız. Dışarı çıkamıyoruz. Seyahatler iptal, yaz okulları iptal, bütün her şey iptal. Türkiye'ye gidemeyiz bu durumda falan diye böyle bunların endişelerini yazmışım buraya. İşte evde nasıl kreatif olunur, bununla ilgili yollar bulmaya çalışmışım. Dünya nasıl değişecek koronavirüsten sonra? İşte İtalya perişan olmuş, Türkiye'deki vaka sayısı, İngiltere'deki vaka 180 bin vaka var, binlerce insan, karantina günleri başlıyor falan, böyle onların anıları var arkadaşlar burada. Daha koronavirüs yani arttıkça artıyor, milyonlara çıkıyor, ölenler yüz binlere çıkıyor filan. Ve bunları takip ediyoruz biz, yani ne olacak ne bitecek. İşte tuvalet kağıdı avcılığına başlamışız. 110 poundluk evi depo yapmışız. İşte konserveler almışız, makarnalar, şunlar bunlar. Tuvalet kağıdı bulamamışız, onların heyecanıyla uğraşıyoruz falan böyle. Dünya nasıl değişecek? Bir reset, işte reset döneminden geçiyoruz. Bütün dünya çok daha hızlanacak. Yapay zeka ile, teknolojiyle, robotlarla, işte bu delivery sistemleriyle falan bambaşka bir yola doğru girilecek. Artık seyahat kısıtlanacak, her şey sanallaşacak, metaverse çıkacak falan. Bunların ilk tohumları atılıyor bu anlamda. Ve bu konuda küresel bir şey var, panik hali var. O panik halinden sonra dünya nasıl dönüşecek, iş yerleri nasıl dönüşecek falan. Böyle bununla ilgili bir sancılar. Ve burada ben kendi doğum sancılarımı da görüyorum aynı zamanda. Yani kendimi nasıl var edeceğim 2020'lerde? Bambaşka bir dünya bu. Gerçekten bir şeyler kırılıyor artık. 2020'ler dünyanın gerçekten kökünden değişeceği, dönüşeceği yıllar olacak. 2020'den itibaren bunların şeylerini çıkarmışım ben. İşaretlerini çıkarmışım. Ve bunun stresi, sancısı defterin sayfalarında yer alıyor. Bu demişim ki orta yaş krizi yaşıyorum. Akademinin varlığını sorguluyorum. Araştırmacı olarak kendimi, varlığımı sorguluyorum. İşte bu kadar makale yazdım. Neye yaradı? Bir işe de yaramadı. Bu makaleleri ben öldükten sonra da 30 tane makalem var. Kimse okumayacak. Doğru düzgün hiçbir şeye de yaramadı. Bari diyorum işte bu YouTube kanalında ya da Medium'da daha fazla iz bırak. Çünkü ölüp gideceksin. Ölüp gittiğinde geriye bıraktığım eserleri hiç sevmemişim. Dolayısıyla böyle geriye daha kalıcı anlamda nasıl eser bırakırım bunu kafaya takmışım. Derslerimi buna göre dönüştürmeye başlamışım. İnanılmaz bir reform başlatmışım. Ve bu orta yaş krizi de ve varoluşsal koronavirüs de bunun üstüne gelince evde kapalı da kalınca karantina günlerinde hayatımı sıfırdan her şekilde değiştireceğim, dönüştüreceğim, finansal bağımsızlığımı elde edeceğim demişim. Burada tabii Bitcoin daha da yükselecek, al demişim. Yani Bitcoin'in fiyatını hatırlamaya çalışıyorum 5 sene önce ama bayağı düşükmüş yani. Ve almamışım sonra. Al demişim, bak o kutuyu çek atmam lazım. Bitcoin al demişim kendime, almamışım, ihmal etmişim. Aynı şekilde Ethereum daha yeni yeni yayılıyor. Ethereum al demişim, almamışım arkadaşlar. Nasdaq hisselerine yatırım yap demişim. Google hissesi al demişim. Efendime söyleyeyim Amazon hissesi al vesaire. Hisselere ilk defa yatırım yapmayı öğren, yapmamışım. Bunların hiçbirini yapmamışım arkadaşlar. Ve bu kendime de çok kızıyorum bu konuda. Yani 2020'de bunları yapmış olsaydım hayatım bambaşka bir yerde olacaktı. Çünkü o aldığım hisseler şu anda 10 katına falan çıkmış olacaktı en az. Aynı şekilde Bitcoin de 10 katına çıkmış olacaktı en az. Ethereum da en az 10 katına çıkmış olacaktı vesaire. Yani şu anda bütün o finansal dertlerim olmazdı. Hani şu anda tepeden aldım ben falan. İşte altcoin'lere daldım, tepeden aldım. Şimdi işte bir sürü portföylerde zarar ediyorum. Halbuki o dönemde alsaydım ve gerçekten 5 sene boyunca bakmasaydım inanılmaz şey olacaktı yani. Yatırım kafasıyla ilerlemiş olacaktım. Bu da bir pişmanlığım. Ama onun dışında şimdi geriye dönüp baktığımda 2020'deki Fahri Karakaş'la 2025'teki Fahri Karakaş, o dönemde ben zannediyormuşum ki sürekli gezeceğim. 30 ülke falan gezeceğim. Sonra bir bakmışım pandemi çıkmış, perte olmuşum. Hayatı sorgulamaya başlamışım. Artık demişim işte YouTube kanalıma, Medium'a falan odaklanacağım. Derslerimi rengarenk hale getireceğim. Derslerimde reform başlatmışım. Kendi kişisel reformumu başlatmışım. Ama YouTube'da bakmışım hiç sonuç alamıyorum. Hayal kırıklıklarıyla başlamışım. Haftada 2 video falan yapsam iyi olur falan demişim. Medium'da da aynı şekilde haftada 2 video yapsam. Şimdi 5 sene sonra bakınca YouTube kanalımda 20 binden fazla abonem var. 1300 video oluşturmuşum. Diğer kanalda da 200 video da orada oluşturmuşum. Yaklaşık. Dolayısıyla 1500'den fazla video ürettiğimi söylesem 2020 yılındaki şu defterdeki Fahri Karakaş'a şaşkınlıktan dilini yutardı. Yani inanamazdı. Sen nasıl ya yani 1500 tane video mu ürettin diye şaşkınlıktan dilimi yutardım hakikaten. Yani şu anki Fahri Karakaş'ı görse hakikaten gurur duyardı. 2020 yılındaki Fahri Karakaş gözleri yaşarırdı yani. Bu kadar hani YouTube'u ciddiye alıp da bu kadar büyüteceğim benim hiç aklıma gelmezdi yani bu kadar büyüyeceğim. Ve YouTube öyle bir şey oldu ki benden bağımsız hareket ediyor arkadaşlar. Ben bile ne yapacağım bilmiyorum.
YouTube kanalı aldı başını gidiyor, kendi başına gidiyor. Ben sadece burada aracım. Ben ne konuşacağımı bile bilmiyorum. Açıyorum kamerayı, kendi kendine kaydoluyor sanki. Ben burada kendime bile yabancıyım arkadaşlar. Şu anda konuştuğumu, ne konuştuğumu bile bilmiyorum ben. Dolayısıyla bu kanal benim kanal gibi gözüküyor ama bu kanal benim kanal falan değil yani. Bu kanal kendi başına bir organizma arkadaşlar. Kendi başına yürümeye, emeklemeye başladı. Yürüyor, koşmaya başladı yani. Kendi kendine gidiyor her şey. İnanın. Çok şaşırdım. Bu beni çok şaşırtıyor. Aynı şekilde Medium'da 50 tane yapsam demişim yılda 200 tane makalem olur. 250 tane makalem olur 2025'te demişim. 2025'te bakıyorum şu anda geldiğim noktada 1300 makale yazmışım neredeyse. 1300. makaleye doğru gidiyorum. Yanlış olmasın. Kaçıncı makaledeyim ya ben? Pardon. Hemen bir bakayım. Bir yanlışlık var. 1900. 1900. 1900'e doğru gidiyorum arkadaşlar. 1900 makale almışım neredeyse. Bakın bugün itibariyle 1875 makale olmuş. 1875. Yani çok yakında 2000 makaleye ulaşacağım. Şimdi 2020 yılındaki Fahri Karakaş'a bunları söylesem şaşkınlıktan dilini yutardı. Medium'da sen bu kadar nasıl yazabildin? Gözleri yaşarırdı eminim yani. Nasıl başarabildin bu kadar çok makale yazmayı? İnanılmaz bir şey derdi yani. Hani çok şaşırırdı. En büyük hayal kırıklığı 2020 yılındaki Fahri Karakaş'ın akademik konuda olurdu. Çünkü akademik hedeflerim hala var burada. Bu paper'ları sonuca ulaştır diye bir umudum var. 5 sene içinde ne yaptım bunlarla ilgili Fahri dese bana hesap sorsa 5 sene sonra başım öne eğilecek. Çünkü bu akademik hedeflerden tamamen koptum. Makaleleri tamamen unuttum. 10 tane falan makalem vardı. Journal'lara yollanan, red almış, yayınlanması gereken en az 10 tane makale, belki 15 tane makale. Bunların hiçbirisini ilerletmedim. Bu konuda kendimi çok suçlu hissediyorum. 2020 yılındaki Fahri Karakaş'a dönüp baktığımda en büyük hesap veremediğim alan akademik anlamda bu işte profesörlüğe gidiş, yayınlarım. Bu konuyu gerçekten çok ihmal ettim ve 2020 yılındaki Fahri Karakaş'a tek üzüldüğüm alan belki bu alan. Biraz da finansal alan. Bak Bitcoin al demişim, almamışım erkenden. İşte bu Nasdaq'e erkenden yatırım yap demişim, yapmamışım. Yeterince bu kriptoları falan araştırmamışım o dönemde. Erkenden alsaydım bunları bambaşka bir yerde olurdum. Finansal bağımsızlık anlamında. Bu bir sürü şeyi, treni kaçırmışım yani. Dünya değişecek diyorum ama bu değişimin ortasında ben kendimi girişimci ve yatırımcı olarak nasıl var edeceğim çok bir fikrim yok burada. Bununla ilgili bir vizyonum yok. Şu anda çok daha iyi bir yerdeyim. Kendimi çok daha iyi ilerlemiş hissediyorum. Finansal bağımsızlıkta da çok önemli bir sürü stratejik adımlar attım. Şu anda çok daha iyi bir yerdeyim. Dolayısıyla borsalar düşmüş, kalkmış, altcoin'ler, işte Bitcoin'den şu kadar zarar etmişim. Çok da beni ırgalamıyor açıkçası. Uzun vadeli düşünüyorum. Dolayısıyla ben şu anda arkadaşlar 2030 yılındaki Fahri Karakaş'la konuşmaya başladım. Bu da ayrı bir video konusu olsun ama kendimi acayip şaşırttım. Yani şuna bakınca buradaki Fahri Karakaş ile şu anki Fahri Karakaş o kadar arası açılmış ki, farklı ki.
Ve birçok şeyin temelini burada atmışım ben. Hayatımı dönüşümünü, reformunu burada başlatmışım. Çok değerli bir defter onun için. Ve oradan sonra da 30, 20, 25, 30 defter falan var buralarda yani. O bütün o yıllardaki yolculuğumu da görebiliyorum buradan yani. Bu benim için acayip değerli bir yolculuk oldu. Bir sonraki videoda 2030 yılındaki Fahri Karakaş'a sesleneceğim. Hoşça kalın.